Hudutsuz Sevda dizisi Now TV ekranlarında yayınlandığı günden bu yana gündemden düşmeyen yapımlar arasında yer alıyor. Hem oyuncu kadrosu hem de dikkat çeken hikayesiyle izleyicileri ekran başına kitleyen dizi son dönemde çok farklı bir iddia ile gündeme geldi. Dizinin önemli karakterlerinden birini canlandıran Burak Sevinç'in trafik kazası geçirip hayatını kaybettiği yönünde ortaya atılan söylentiler sosyal medyayı adeta karıştırdı. Son günlerde özellikle Twitter, Instagram ve bazı internet haber sitelerinde Burak Sevinç'in ağır bir kaza yaşadığına dair paylaşımlar yapılmaya başlandı. Kimi hesaplar oyuncunun hastaneye kaldırıldığını ve yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadığını yazıyor. Bu iddialar kısa sürede binlerce kişi tarafından paylaşıldı ve gerçekliği sorgulanmadan yayıldı. Burak Sevinç'in adının öldü haberleriyle birlikte gündeme gelmesi hayranlarını ve diziyi takip edenleri derin bir üzüntüye sürükledi. Oysa iddiaların kaynağına bakıldığında ortada doğrulanmış bir bilgi olmadığı kolayca fark ediliyor. Paylaşılan içeriklerde ne bir görsel kanıt, ne bir resmi açıklama, ne de güvenilir bir kaynak bulunuyor. Bu da iddiaların tamamen söylentilerden ibaret olduğunu gösteriyor. Ancak sosyal medya çağında asılsız haberler gerçekmiş gibi hızla yayılıyor ve büyük kitlelere ulaşıyor. Hudutsuz Sevda dizisinin sıkı takipçileri oyuncunun başına gerçekten bir şey gelip gelmediğini öğrenmek için yapım şirketinin ve oyuncunun yakın çevresinin açıklamalarını bekliyor. Fakat dizi ekibinden ya da resmi hesaplardan herhangi bir duyuru yapılmadı. Bu sessizlik iddiaların daha da büyümesine sebep oldu. İnsanlar acaba gerçekten mi sorusunu sormaya başladı. Ancak yaptığımız araştırmalar bu haberlerin tamamen gerçek dışı olduğunu ortaya koydu. Oyuncunun yakın çevresinden alınan son bilgilere göre Burak Sevinç herhangi bir kaza geçirmedi. Sağlık durumu gayet iyi ve dizi çekimlerine kaldığı yerden devam ediyor. Hatta setten gelen kulis bilgilerine göre oyuncunun keyfinin yerinde olduğu, çekimlerde aktif şekilde rol aldığı ifade ediliyor. Yani sosyal medyada yayılan haberlerin tamamı asılsız. Burak Sevinç'in isminin bu tür yalan haberlerle anılması aslında Türkiye'de son dönemde sık sık gördüğümüz bu duruma örnek oldu. Daha önce de pek çok ünlü isim hakkında benzer iddialar ortaya atılmıştı. Sosyal medya kullanıcıları doğrulama yapmadan bu tür haberleri paylaşınca söylentiler gerçekmiş gibi algılanıyor. Ünlülerin menajerleri de yapım ekipleri de zaman zaman bu iddiaları yalanlamak zorunda kalıyor. Aslında bu durum sosyal medyanın ne kadar güçlü ama aynı zamanda ne kadar tehlikeli bir araç olabileceğini de gösteriyor. Bir kişi tarafından ortaya atılan asılsız bir haber birkaç saat içinde milyonlara ulaşabiliyor. İnsanlar sevdikleri oyuncular ve sanatçılar hakkında endişeleniyor, panikleniyor, üzüntü yaşıyor. Sonrasında ise gerçeğin ortaya çıkmasıyla bu endişeler boşa çıkıyor. Burak Sevinç hakkında yaşanan bu süreçte bunun en net örneklerinden biri oldu. Hudutsuz Sevda dizisinin ekibi tarafından herhangi bir resmi açıklama yapılmamış olsa da oyuncunun çevresinden edilen bilgiler onun gayet sağlıklı olduğunu doğruluyor. Herhangi bir kaza yaşamadığı, dizideki rolüne de devam ediyor. Dolayısıyla Burak Sevinç'in trafik kazası geçirdiğine ve hayatını kaybettiğine dair ortaya atılan iddiaların tamamı gerçeği yansıtmıyor. Bu noktada izleyicilere de önemli bir görev düşüyor. Sosyal medyada gördüğümüz her haberin doğru olduğuna inanmamak gerekiyor. Özellikle ünlü isimler hakkında iddialar çok hızlı yayılıyor ve çoğu zaman gerçeği yansıtmıyor. Doğruluğu teyit edilmemiş bilgileri paylaşmak yanlış haberlerin daha fazla kişiye ulaşmasına neden oluyor. Bu yüzden doğru bilgiye ulaşmadan paylaşım yapmamak büyük önem taşıyor. Sonuç olarak Burak Sevinç ölmedi, herhangi bir trafik kazası geçirmedi. Sağlık durumu gayet iyi ve dizi çekimlerine devam ediyor. Sosyal medyada dolaşan bu tür haberler tamamen asılsızdır. Sevenlerin içi rahat olsun. Oyuncu sağlıklı bir şekilde hayatına devam ediyor ve Hudutsuz Sevda dizisinde rolünü sürdürüyor. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.